Dostlar selam. Kakafoni başlığı altında kavram ve terimleri ele aldığım serimin vadeli işlemler kısmında hatırlanacak olduğu üzere bundan önceki videolarda forward, futures ve opsiyon konuştuk. Bunlar günümüze giriş sürecinde vadeli işlemlerin evriminde önemli adımlardı ve hala üçü de kullanılmakta. Şimdi müsaade ederseniz üçünün kıyaslamasını tekrar ben size bir yapayım. Yani bu videomda üçünün farkları bağlamında bir özet elimizde olsun. Gerek iş hayatında gerek sınavlarda rahatça kullanabilin. Bir. Hangileri tezgah üstü, hangileri düzenli piyasa ürünü? Forward tezgah üstü piyasa ürünü. Futures düzenli piyasa ürünü. Opsiyon hem tezgah üstü hem nerede? Düzenli piyasalarda işlem görüyor. İki. Ödeyememezlik riski hangisinde var? Forward'da var. Çünkü iki taraf arasında özel bir sözleşme ve hukuki süreç dışında herhangi bir şekilde sözleşmeyi kollayan başka bir otorite yok. Ancak günümüzde döviz bazında bankalarla yapılan sözleşmelerde banka baştan teminatını aldığı için herhangi bir şekilde ödeyememezlik durumu hasıl olmuyor. Futures kesinlikle güvenceli. Her alıcıya karşı satıcı, her satıcıya karşı alıcı olan bir takas bank var çünkü. Opsiyon eğer düzenli piyasada yapılıyorsa her alıcıya karşı satıcı, her satıcıya karşı alıcı olan bir takasmerkezi olduğu için güvenli. Ama tezgah üstü yapıldığında aynen forward'da olduğu gibi bazı riskler söz konusu. Çünkü arada bir ne yok? Düzenleyici otorite yok. üç. Kaldıraç etkisi. Hani size bahsettiğim bir teminata birden fazla pozisyon alma. Böylece kazandığın zaman daha yüksek, kaybettiğinde daha fazla kaybetme riskini beraber getiren durum. Forward'da böyle bir şey yok. Bazı forward'larda ön ödeme ya da avans ödemesi var ama bunlar ne yapmıyor? Güncellenmiyor futures ve düzenli piyasalardaki opsiyonlar gibi. Ne demek istiyorum? Söz konusu verilmiş olan başlangıç teminatıyla futures ve düzenli piyasa opsiyonlarında yatırılan para sonrasında piyasa fiyatına göre artar ya da azalır. Ve hemen hemen dünyanın her ülkesinde aynı kural geçerlidir. Başlangıç teminatının düşebileceği nokta sürdürme teminatı seviyesidir. Yani siz bin liralık bir pozisyon aldıysanız ve aslında sadece yüzde on başlangıç teminatı yatırdıysanız, bu yatırdığınız başlangıç teminatı fiyatlar genel seviyesinin artması ve azalması nedeniyle, ki buna güncelleme diyoruz, ne yapacaktır? Düşebilecektir, çıkabilecektir. Çünkü şöyle düşünün, eğer ben uzun pozisyon aldıysam endekse dair, yani hisse senetleri piyasasının yükseleceğine dair, Ee, karşımdaki tarafta satıyor. Gerçi her durumda benim alışıma karşı satıcı takasmerkezi, satıcının yani kısa pozisyon sahibinin de karşısındaki alıcı yine takasmerkezi. Ama aslında ben piyasa fiyatları arttığında uzun pozisyon olarak para kazanıyorsam kısa pozisyon gidenler, yani fiyatların, endeksin düşeceğini düşünenler de para kaybediyorlar. İşte oradaki kayıplar karşılıklı becai işletilir takas kurumu tarafından. Yani ben long pozisyon olarak eğer piyasa yükseliyorsa hesabıma nakit girişi olacaktır. O sırada short pozisyon sahibinin hesabından da para çıkışı olacaktır. Nereye kadar bu çıkış olabilir? Genelde yüzde yetmişler, yüzde seksenlerdir. Varsayalım ki bizim örneğimizde yüzde yetmiştir. yetmiş liraya indiği anda başlangıç teminatı seviyesi sistem yani takasmerkezi ilgili üyeye, yani emri gerçekleştiren aracı kuruma, kurum ve dolayısıyla oradan e, işlemi yapan müşteriye diyecektir ki ya hep ya hiç, yani ya sev ya terk et. Ya yetmiş liraya inmiş olan başlangıç teminatını tama ibla et, yani tamamla, ilk seferki gibi yüz T L'ye çıkar, ya da ben ne yapacağım seni? Senin pozisyonunun tersi bir pozisyon sana zorla işlem yaptırarak oyundan atacağım. Çünkü takasmerkezi baştan bununla ilgili sözleşmeleri yaparak bu yetkiyi zaten almıştır genel mevzuat kapsamında. Dolayısıyla kısa pozisyon sahibinin yetmiş liranın üzerine otuz lira koyarak yüz T L'ye getirmeme, getirme niyetinin olmaması durumunda kısa pozisyon sahibi aynı zamanda aynı ürün üzerine bir uzun pozisyon sahibi olarak ne yapacaktır? İki işlemin birbirini mahsuplamasıyla oyun alanından bir kısım zararla çıkmış olacaktır. Bu benim için de geçerli. Eğer ben uzun pozisyon sahibiysem ve piyasa düşüyorsa aynı şekilde benim de başlangıç teminatım eriyecektir. Nereye kadar? Sürdürme teminatı seviyesine kadar. İşte bu sistemin adı güncellemedir. Güncelleme forward'da yoktur. Futures'ta vardır. Ve düzenli piyasalardaki opsiyonlarda vardır. Ama unutmayınız, opsiyonlar için ne demiştim ben? Alıcı taraftan hiçbir zaman, yani prim ödeyen, vazgeçme hakkına sahip olan taraftan ne zaman, hiçbir zaman ne alınmaz? Teminat alınmaz. Çünkü onun zaten ne hakkı vardır? Baştan prim ödediği için, para verdiği için vazgeçme hakkı her zaman vardır. Yani risk söz konusu değildir onun için edimini yerine getirememek durumundan karşı karşıya kalacağımız. Sevgili dostlar, görüldüğü üzere ne yaptık? Adım adım üç tane sözleşmenin farkını konuşmaya kalktık. Peki biz forward'da sözleşmeyi vazgeçtik. Almak istemiyoruz ya da satmak istemiyoruz. Elden çıkartabilir miyiz? Hayır. Standarttır, tek tiptir. Düzeltiyorum. Standart değildir, tek tip değildir. İkimiz arasında, iki taraf arasında özellikli bir sözleşme olduğu için satabilmemiz mümkün değildir. Peki futures'ı? Tabii tek tip bir sözleşme olduğu için eğer yapacağımız ticari faaliyet o yönde devam etmiyorsa, vazgeçtiysek, gelecek görmüyorsak, beklentilerimiz değiştiyse, spekülasyon yapmak istemiyorsak ya da korunmak ihtiyacı hissesi şeyinde değilsek, tercihinde değilsek o zaman ne olacaktır?
E, sözleşmeyi satarak zararda olmasına rağmen çıkabiliriz. Opsiyonlarda aynı şekilde ne yaparız biz? Eğer düzenli piyasa opsiyonuysa satabiliriz, alabiliriz. Aynı şekilde vade sonunu beklemeksizin de piyasada bunun işlemini yapabiliriz. Demek ki her spot piyasanın üzerine dayandırılarak çıkartılmış olan, spot piyasa ürününün üzerine yazılmış olan, yani dayanak varlığın spot piyasa ürünü olduğu birçok ne var? Vadeli işlem sözleşmesi var. Dolayısıyla iki ayrı piyasa söz konusu. Spot alınıp satılıyor. Mesela İstanbul Menkul Kıymetler Borsası eski adıyla Borsa İstanbul'daki hisse senetleri piyasası, herhangi bir hisseyi düşünün. Onun üzerine yazılmış futures ya da options, options sözleşmesi de, opsiyon sözleşmesi de aynı zamanda farklı farklı pazarlar olarak ne yapmakta? Borsalarda işlem görmekte. Bugün mesela Borsa İstanbul'da ne durumdayız? Piyasalar harmonisi açısından daha öncesinde iki bin beşte kurulmuş olan İzmir'deki İzmir Vadeli İşlemler ve Opsiyon Borsası ya da İzmir, İstanbul Altın Borsası bünyesindeki vadeli işlemler piyasası. Bunların hepsi birleştirilmiş durumda şimdi. İstanbul Altın Borsası, İzmir Vadeli İşlemler Borsası ve İ M K B birleşerek ne olmuştur? BIST olmuştur. Yani hem spot piyasalar hem de vadeli piyasalar aynı çatı altında kavuşmuştur. Normal şartlarda Türkiye'deki ilk düzenli piyasa kapsamındaki vadeli işlemler pazarı nerede açılmıştır? İzmir'de vadeli işlemler ve opsiyon borsasında. Sonrasında İ M K B gelmektedir. Toparlamak gerekirse bunların hepsi ne olmuştur? Tarihsel süreç içerisinde İzmir Vadeli İşlemler Borsası anonim şirket olmasına rağmen tasfiye edilerek, Altın Borsası bir kamu kurumu olarak tasfiye edilerek, İ M K B de bir kamu kurumu olarak tas-, tas-, tasfiye edilerek Borsa İstanbul Özel Anonim Şirketi kurulmuştur. Ve sürekli herkesin dilinde de işte bu söz konusu anonim şirketin dünya örneklerinde olduğu gibi hisse senetlerinin halka arzı konuşulmaktadır ama konjonktürel sebeplerden bir türlü gerçekleşmiş değildir. Sevgili dostlar, toparlamak gerekirse söz konusu ürünleri birbiriyle kıyaslamaya çalışıyoruz. Demek ki vade sonuna kadar ödeyememezlik riski tah, e, e, forward'da söz konusu, diğerleri daha sağlam. Kabaca temel farklılıkları arz etmeye çalıştım. Vadeli işlemler çok önemli bir alan. Hacim olarak kesinlikle spot piyasadan daha yüksek bir hacme sahip. Siz siz olun, eğer bu alanda kalacaksanız sermaye piyasaları tarafında, finans tarafında S P K lisanslama bir, iki, üçten sonra, yani üçüncü düzey aldıktan sonra türev ürünler belgesini de almayı sakın e, aklınızdan çıkartmayın. Gerek bankalarda gerek aracı kurumlarda eğer bu alanda erbabı meslekseniz e, türev ürünler konusu çok önemli. Umarım bu videom dördüncüsü olan vade işlemler piyasasındaki süreci anlatmaya çalıştım. Katkı sağlar. Beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmanızı istirham edeceğim ve kanalıma abone olmanızı şiddetle salık vereceğim. Sevgiler, saygılar. Bir diğer videoda görüşmek üzere.